T Y T'de en çok boş bırakılan soruyla karşınızdayım. Bu soruyu beş saniyede hallediyoruz arkadaşlar. Hemen videoya geçelim. Soruda px bla bla polinomunun x eksi on iki ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Şimdi burada bir şema oluşturacağız arkadaşlar. Şemayı oluştururken dikkat etmemiz gereken şeyler var. Hemen bakalım. Polinom x eksi on iki ile bölünüyor. X eksi on ikiyi önce bir sıfıra eşitliyoruz. X buradan on iki çıkıyor. on iki en başa yapıştırdık. on ikiyi yazdık. Burada yapmamız gereken hemen e, yüksek dereceden başlıyoruz. beşinci derecede katsayısı ne x'in? iki arkadaşlar yazdık. dördüncü derecede eksi yirmi üç katsayısı. üçüncü derecede eksi on üç ve ikinci derece burada yazılmamış arkadaşlar x üzeri ikiden. Burada sıfır yazıyoruz. Birinci dereceden yüz kırk üç olduğu için yazdık. Sonra da ikiyi koyuyoruz. iki burada sabit olduğu için iki sona geliyor. Şimdi yapmamız gerekenler şu. Kural olarak aynen alta geçiriyoruz bunu. Sonra çapraz çarpım yapıyoruz arkadaşlar. Çapraz çarpımla çarptık. Ne çıktı? Artı yirmi dört. yirmi dördü yazdık ve taraf tarafa topladığımız zaman bunlardan gelen sonuç bir oluyor. Ve biri de aynen bu sıraya yazalım. bir. Yine çapraz çarptık. Aşağı inenler çapraz çarpılıyor. on iki. Çarptık. Cevap on iki. on iki ile topladık. Eksi bir geldi. Eksi bir. Yine bunu çarpıyoruz arkadaşlar. Çarptıktan sonra eksi on iki geliyor. Eksi on iki yine topluyoruz. Sıfır da önemli değil. Topladık. Eksi on iki geldi. Şimdi ne yaptık? Yine on iki ile çarpıyoruz. Eksi on iki, on iki, yüz kırk dört yapar ama eksi yüz kırk dört yapıyor arkadaşlar. Eksi yüz kırk dördü gördük. Topladık. Ne oldu? Eksi bir geldi. Burada yapmamız gereken yine aynı şekilde on iki ile çarpmak. Eksi on iki geliyor. Buradan eksi on iki bulup hemen ne yapıyoruz? Eksi on iki buraya yazıyoruz. Burada da toplayıp işlemi bitiriyoruz. Eksi on. Cevap eksi ondur. Kalan eksi ondur arkadaşlar.